Raiden, Genshin'in en favori hükümdarlarından bir tanesi. Zaten 5 tane tanıyoruz ve bir tanesi... <laughs> Neyse. Selam, ben Meta Witch ve bu videoda Raiden'dan en iyi performansı almak için onu nasıl yapılandırmanız gerektiğine, en iyi silah, yadigar ve takım seçeneklerine ve takım yıldızlarına bakacağız. Önce kitini özetleyelim. Raiden elektrik elementi kullanan bir on-field DPS ve aynı zamanda takımına enerji desteği ve buff veren ve çok iyi elektrik uygulayan yararlı bir destek karakteri. E becerisini yaptığınızda Raiden Shogun aktif karakterle koordinasyon içinde elektrik alan hasarı veriyor. Aynı zamanda aktif karakterin ulti hasarını da arttırıyor. Ultisini yaptığınızda Raiden'ın normal, yüklü ve havadan saldırıları elektrik elementi uygulamaya başlıyor ve verdiği hasar ulti hasarı sayılıyor. Normal hasar olarak kabul edilmediği için Beidou ve elektrik elementi gezgin gibi karakterlerin etkilerini tetikleyemiyor ama Yelan ve Xingqiu konusunda neyse ki sorun yok. Ayrıca bu sırada saldırıları ile tüm takım üyelerinin ultisi için enerji sağlıyor. Kitini özetledikten sonra şimdi de Raiden'ın silah seçeneklerine bakalım. Ama ondan önce eğer bu videonun işinize yaradığını düşünüyorsanız ve daha fazlasını görmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. En iyi silahı tabii ki imza silahı olan Hapseden Yıldırım. Bu silah yüksek bir temel saldırı değerine sahip ve ek olarak enerji yüklemesi değerini belirli bir oranda saldırı yüzdesine dönüştürüyor. Performans açısından onu takip eden silahlar sırasıyla Homa'nın asası, Yeşim kanatlı mızrak, Bela söndüren, R5 dalga kesen yüzgeci ve Göklerin omurgası. Eğer elinizde boşta duran varsa bunlardan herhangi birini Raiden'a verebilirsiniz. Ama bu saydığım silahların tümü Primogem'le veya Battle Pass yani savaş biletiyle aldığınız silahlar. Ve aslına bakılırsa balık tutarak yakaladığınız yakalayan mızraktan çok daha iyi değiller. Dolayısıyla herhangi bir sebeple yakalayan mızrağı Raiden'a veremediğiniz durumlar dışında çok fazla aranmanıza gerek yok. Bu silah 5. saflaştırma kademesinde ulti hasarını %32, ultinin kritik oranını ise %12 arttırıyor. Eğer hesabınızda Thoma varsa balığa çıkarken onu da yanınıza almayı unutmayın. Thoma yanınızdayken Inazuma'da bir yerine iki balık birden tutma şansınız var. Sırada en uygun yadigar seti ve stat konusu var. Yadigar setinin ne olduğu çok net. 4.3 güncellemesi itibariyle halen parçalanan kader amblemi yani Emblem of Severed Fate. Bu set ikili set bonusu olarak enerji yüklemesinde %20 artış veriyor. Dörtlü set bonusu olaraksa ulti hasarını enerji yüklemesinin %25'i oranında arttırıyor. Bu şekilde %75'e kadar artış elde edebiliyorsunuz. Peki setin parçalarında hangi özellikleri aramalısınız? Önce enerji yüklemesi konusuna bakalım. Temelde hedefiniz bekleme süresi dolduğunda ultinizi tekrar kullanabiliyor olmak. Ama Raiden'ın enerji yüklemesi ihtiyacı genel olarak 200'ün üzerinde. Bu değer kullandığınız silahı ve takımınıza göre değişiklik gösteriyor. İmza silahı enerji yüklemesi değerini saldırı artışına dönüştürüyor ama imza silahı kullanmıyorsanız fazladan enerji yüklemesine ihtiyacınız yok. Dolayısıyla bu seviyeye kadar kum saatinde enerji yüklemesi, sonrasında ise saldırı yüzdesi tercih edebilirsiniz. Kadehte ise çoğu durumda en iyi seçenek elektrik hasarı bonusu. Raiden kitinde hasar yüzdesini arttıran çeşitli araçlara zaten sahip olduğu için saldırı yüzdesi de seçenekler arasında. Özellikle de saldırı değerine buff veren kaynaklarınız yoksa, hasar değerine buff veren kaynaklarınız varsa ya da kum saatinde saldırı tercih etmediyseniz kadehte saldırı yüzdesi seçebilirsiniz. Taçtaysa hangisinin sizi 1'e 2 oranına daha çok yaklaştıracağına bakarak kritik oranı veya kritik hasar tercih edin. Substat konusuna gelince şöyle özetleyeyim. Kırmızı Bahçe Zindanı'nda uzun günler ve geceler sizi bekliyor.
Öncelikli hedefiniz kritik oranı ve kritik hasar olacak. Bu ikisini saldırı yüzdesi ve enerji yüklemesi takip ediyor. Son sırada ise düz saldırı var. Gerisi tamamen çöp. Enerji yüklemesi ve saldırı arasındaki denge kum saatini anlatırken söylediğim şekilde. Ama her durumda kritik bu ikisinden daha değerli. Amblem setini elde etmenin bir yolu da kullanmadığınız 5 yıldız yadigarları vererek simyager tezgahında üretebileceğiniz yadigar kasası. Gelelim en iyi takımlarına. Raiden hem sahadayken hem de sahada değilken çok iyi elektrik uyguluyor ve dolayısıyla çok sayıda farklı takım seçeneğine sahip. Bahsetmeye değer takımlar arasında ilki Rational olarak adlandırılan Raiden National. Bu takım Raiden, Xiangling, Xingqiu ve Bennett'ten oluşuyor. Ve hem kullanım kolaylığı hem takım hasarı hem de erişilebilirlik açısından Raiden'ın en önde gelen takımlarından bir tanesi. Takım Raiden dışında 4 yıldızlardan oluşuyor ve takımın tüm üyeleri birbirini mükemmel şekilde destekliyor. Bu takımda asıl hasarı veren C2'ye 3'e kadar Raiden değil, daha çok Xiangling. Xiangling E'si ve ultisiyle saha dışından buharlaşma ve yanı sıra yüksek voltaj tetikliyor. Xingqiu, Xiangling'in buharlaşması için su aurası oluşturuyor ve aynı zamanda kayda değer bireysel hasarıyla takıma katkıda bulunuyor. Bennett hem Raiden hem de Xiangling'e buff sağlıyor, takımı iyileştiriyor ve Xiangling için batarya görevi görüyor. Ve Raiden tüm takıma enerji sağlıyor, takımın ulti hasarını arttırıyor, Xiangling için elektrik aurası oluşturuyor ve sahada kendi bireysel hasarıyla takıma katkı yapıyor. Saat gibi işleyen mükemmel bir takım. Raiden'ın önemli takım arkadaşlarından bir tanesi Sara. Sara ile kurulan takımlara da bir göz atmak gerek çünkü muhtemelen elinizde Raiden varsa birkaç tane de Kujo Sara vardır. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sara'nın tam performansını 6. takım yıldızını açtıktan sonra görebiliyorsunuz. Sara takıma saldırı buff'ı ve C6'da elektrik elementi için kayda değer kritik hasar buff'ı sağlıyor. Bu ikisinin yanına Yae gibi 3. bir elektrik karakteri eklerseniz bir karakter daha Sara'nın C6 buff'ından yararlanmış olur. Takımın son boşluğuna Jean'i yerleştirip hem yeşil gölgeden yararlanabilir hem de takımınızı iyileştirebilirsiniz. Sara'yı kullanabileceğiniz bir başka takım Bennett ve Kazuha'lı Raiden Hypercarry. Bu takımda Bennett size hem ilave saldırı buff'ı sağlıyor hem de takımınızı iyileştiriyor. Kazuha ise hem yeşil gölgeyi taşıyor hem de 4. yükseltme pasifinin sağladığı element hasarı bonusuyla Raiden ve Sara'ya destek oluyor. Ayrıca girdabı ve ateş yüklü ultisiyle uyguladığı yüksek voltaj sayesinde önemli düzeyde bireysel hasar da veriyor. Bu takım için elinizde C6 Sara yoksa Fischl'da kullanabilirsiniz. Raiden'ın parladığı takımlardan bir diğeri Hyperbloom yani aşırı çiçeklenme takımı. Bu takım bileşiminde Raiden'ın silahı ve yadigarları oldukça farklı ve yaygın görüş bu takımda Raiden'ın tüm potansiyelini sergileyemediği yönünde. Ama önemli bir takım bileşimi olduğundan üzerinde durmak istiyorum. Hyperbloom takımlarında element ustalığı Raiden'ın daha çok işine yaradığı için elektrik hasarı, kritik oranı, saldırı gibi statları element ustalığıyla değiştirebilirsiniz. Bu bileşimde Raiden'ın ultisini kullanmıyorsunuz. Ayrıca yadigar setini de 4 parça yaldızlı rüyalar gibi element ustalığını arttıran ya da Taş Ordu'nun azmi gibi takımı daha fazla destekleyen setlerle değiştirebilirsiniz. Hyperbloom takımlarında doğa elementini uygulamak için en mükemmel seçim tabii ki Nahida olur. Ama eğer elinizde yoksa doğa elementli gezgin de kullanabilirsiniz.
Hyperbloom'da silah seçenekleriniz de biraz farklı. Ejder Laneti ve Mehtap Delen gibi element ustalığı silahları daha uygun seçimler. Peki önce hangi yeteneklerine seviye atlatmalısınız? Element ustalığı odaklı yapılarda önceliği E becerisine vermeniz gerektiği ortada. Rational ve Hyper gibi daha geleneksel takımlara baktığımızda ise önceliği ultisi alıyor, onu E becerisi takip ediyor. Normal saldırısı ultisi sırasında kullandığınız saldırıları etkilemiyor ve optimal rotasyonlarda kullanılmıyor. Dolayısıyla olduğu gibi bırakabilirsiniz. Yine de üst dünyada gezerken ya da ara sıra dolgu olarak normal saldırı kullanmak istediğinizde komik bir görüntü ortaya çıkmasın derseniz, ki biliyorum ben derim, 6-7 gibi seviyelere çıkarmayı düşünebilirsiniz. Sonuçta bir on-field DPS'ten bahsediyoruz. Şimdi de takım yıldızlarına bir göz atalım. Raiden gerçekten muhteşem takım yıldızlarına sahip. Ama işin en güzel tarafı bu muhteşemliğin 4'te bitmesi. Özellikle ilk iki takım yıldızından sonra Raiden'ın önünde durabilecek bir içerik yok. Aslında birincisi çok süper değil ama onu mecbur alıyoruz. İlk takım yıldızı %5-10 DPS artışı anlamına geliyor. Çok kötü sayılmaz. Ama ikinci takım yıldızında artış C1'e kıyasla %40'ın üzerinde. Biraz daha zorlamak isterseniz C3 ile bunun üzerine %15-20'ye yaklaşan bir DPS artışı elde edebilirsiniz. 4, 5 ve 6 şu an elimizde olan takımlarla çok anlamlı değil. O yüzden an itibariyle onlara Primogem tasarrufu gözüyle bakıyoruz. Raiden için makul bir video süresi içinde söyleyebileceklerim bu kadar. Videoyu yararlı bulduysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve aklınıza takılan herhangi bir şey varsa mutlaka yorumlara yazın. Ve hoşçakalın.